Kanat bilen, nerede zulme uğrayan varsa yardıma giden, zalimin önünde asla eğilmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen, atamız Oğuzhan oğlundan, Günhan neslinden, Kayıhan boyundan, Kaya Alpoğlu, Gündüz Alpoğlu, Süleyman Şahoğlu, Ertuğrul Gazioğlu, Osman Gazi Han huzurunda al bayrak ön, nöbet devral. Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir kardeşim.
Üstte gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, yanımdan az bildiğim bu al bayrak sendedir kardeşim.